Arkadaşlar şu an İzmit Serdar Mahallesi'ndeyiz. Yenidoğan Mahallesi'ndeyiz. Bugün çekim yapacağız. Şöyle bir gezelim. Mahallenin gençleri de burada. Mahallenin gençleri toplanmışlar. Bir merhaba diyelim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Maşallah asker gibisiniz. Size sıra verelim. İsim neydi?
Dayıcım Mert Kaçan, Yeni Doğan çocuğu. Bağcılarımız hızlı, hepsi arman. Ne leka lazım varsa Yeni Doğan'a gelin, doğru mu?
Ha bak bunda sıra değil bunda.
Baron, dayı Baron. Ahmet.
Dayı bunda sıra.
Evet, nasıl gidiyor son günlerde?
Dayı
Konuşsana oğlum.
Son son günler nasıl gidiyor?
çok iyi gidiyor. Dayı iş yok, güç yok. Gençler artık bitik. Artık gençler kurtulmak istiyor bu arada. Anlıyor musun dayıcım?
Hadi öyle Allah'ın nimeti.
Ayna dayım dayıcım.
Dayı dün kavga etti. Dün kavga etti dayı ya.
Dün kavga yaptın dayı, bak hayırcağıma bak. on kişi saldırdılar bak.
On kişi.
Ama hepsini tek tek. Yapacağız bir şeyler.
Evet, de, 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 devam edelim.
Akşama düğün var ondan sonra.
Senin isim neydi?
Benim Batuhan abi.
Batuhan kardeşim, nasıl gidiyor hayat burada?
Bak bana vurma ha. Anlat. Eh buyur abi.
Nasıl gidiyor hayat burada?
Aynı abi bildiğin gibi klasik mahalle. Mafyalarla takılıyoruz ha. Bizim mahallemizin mafyası bak kaçıyor.
Eniştem nerede? Dalga mı çaldı oğlum?
Abi Romanların yaşadığı hayatı bir dakika bir dakika.
Ben seni arıyorum bu saatten beri.
Romanların yaşadığı hayatı dışarıda kimse yaşayamaz.
Bravo.
Doğru mu? Herkes herkes dışarıda et yer, biz kuru ekmek yeriz ama mutluyuz. Herkes. Doğru mu kardeşim?
Var.
Mahallemizin mafyasını alın. Gel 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 gel.
Gel. Dayı bu çocuk mahallenin mafyası.
Ha, evet, evet. Senin isim neydi?
Gel gel. Mahallemizin mafyası bu abi.
Gel.
Gel.
İsim neydi?
Abi bu.
Çek çek bak bak bak.
Güvercin besliyor bak.
Ver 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 Allah'ın yeri.
Güvercin.
Gel bak bak az kişi kavga.
Lelika ve Bonsai'yi indirmişsiniz.
Ya abi.
Evet arkadaşlar, şu an İz, İzmit'in en eski, en tehlikeli mahallesine geldik. Şu an çekimimiz devam ediyor arkadaşlarla.
Abi.
Dayı burası akşamüstü canlı. Akşamüstü gel buraya sen.
Tamam, sen çek.
Saat sekiz dokuz gibi.
Abi benim de kuşlarım var.
Özgürlüğüne.
Sıkıntı.
Sarı kır, miski, vodka, neydi?
Sal abi özgürlüğüne.
Dayıcım bak dayı dayı.
Bokfare, bokfare, şarap,
Şarap.
Dayı.
Şarap.
küllük, üçlü.
Bu adam düğün versi günü intihar etti.
Sana bak dayı.
Sırf evlenemiyordu. Evlenmek istiyor bu adam.
Bunun için bak.
İntihar etti.
Evet, merhaba abi. Merhaba.
Merhaba abi.
İsim neydi abi?
İntihar etti abi.
Emre Özkurt.
Evet abi. Şey değil mi?
İki gün önce intihar ettim. Ölmedim. Yaşıyorum.
Ba abi vallahi intihar etti. Doğru söylüyor. Evlenmek istiyor abi.
Platin var abi.
Kara arıyorum.
Burada kimse almıyor.
Programlara çıkacağız da arıyoruz romanız diye telefonlarımızı açmıyor kimse.
İşte ben de onun için geldim. Dedim bir arkadaşların.
Dayı buraya yardımcı olmamız lazım. Bunu bir tane hemen acil kara bulmamız lazım. Bu adam iki seneden beri tek yok. Çocuk artık.
seksen yaşında olsun, arabası olsun, evi olsun dayım alır.
Sen başka konuşmak isteyen var mı? Şöyle devam edelim mi şöyle?
Gel dayıcığım Savaş abi gidelim. Turşu satıyor.
Gel.
Gel esnaf abi esnaf.
Gel dayı gel.
He? Ne telefonu?
Gel dayıcığım gel.
Yok ya.
Abi mahallemizi övelim. Savaş abi.
Gel evin on beş mi?
Mahallemizi övelim.
Merhabalar.
Dayı bu adam, bu adam mahallemizin güzel abimiz.
Bir pastayı yüz milyona satıyor Çoraz.
Abi ne konuşmak istiyor?
Sorarsın.
Roman dergisi, romanlara.
Dayı Çoraz. Ali dayım.
Evet, Ali dayı.
Kendini tanıt kendini abi.
Kendi Ali dayı Almanyalı torunları.
Dayı torunu çok abaza, torunu çok abaza dayı.
Torunları güzel.
Aha geliyor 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 geliyor.
Gel dayı kahveye gidelim.
Ha, kahve edelim.
Kahveye gidelim. Kahvemiz var.
En şeyi kon İbo'yu konuşturmayın, konuşamıyor.
Ya burası akşam göstereceğim. Bu da mahallemizin İbo'su değil.
Tamam akşam, akşamüstü geliriz olmasa ya.
İbo abi bir şey konuşmak istiyor mu? Dayı.
Sıkıntı yok onları.
Dayı, dayı, dayı yakışıklı yakışıklı abi.
Dayı mahallemizin dayı. Mahallemizin mankeni.
Zehir. Zehir.
Zehir dayı.
Merhabalar, merhabalar. Nasıl, iyisiniz? Nasıl gidiyor hayat en son buralarda? Süper gidiyor, tamamdır.
Sinek ya.
Dayıcım gel dayı gel.
Makemesen geliyor.
Oğlum. Çık hadi. Gel dayı gel. Baron bu.
Dayı burayı çekme. Dayı burayı çekme.
Ha? Tamam, yok yok, sıkıntı yok.
Yok yok gel gel dayı şaka yapıyorum.
Yok yok, zaten.
Gel gel gel.
Selamünaleyküm, merhabalar. Zaten.
Baba biri intihar etti bak, bu da intihar etti, ayağı kırık.
Allah Allah, kolay gelsin.
Dayı.
İntihar etti bak, ayağı kırık, asker kaçağı.
Dayıcım mahallemizin en yakışıklı çocuğu.
Bak ayağı kırık.
Mahallemizin mankeni.
Topal.
Mahallemizin yakışıklı Kapı çaldı.
Geçen gün bak bu da Coşkun Bey karıları izliyor bak.
Eyvah.
Hey, hep karıları izliyor.
Çolak. Dayıcım bu baron. Eli bunlar.
Ya oğlum öyle ya. Aa, intihar etti abi bu da. Hamza abi konuşsana.
Allah Allah, geçmiş olsun abi.
İntihar etmedi mi?
Geçmiş olsun.
Hamza abi. Bu da asker kaçağı dayı.
Bir yerden mi düştün? Bir yerden mi düştün?
Düştüm abi ya. Kerpi'nin on lira, burada on beş lira.
Geçmiş olsun.
Bu kadar çorap yıkanmış.
Evet arkadaşlar, hep buralar hırsız grubu.
Neyse gel, devam edelim.
Bağırıyorlar
Eyvah.
Dayıcım işten mahallemiz böyle, anlıyor musun?
Tamam işte güzel, sıkıntı yok abi böyle aynen akşam Ha, yani yani.
Akşamüstü gelirsin dayı. Akşamüstü her türlü burası canlı.
Göçeberlerin oraya diyeceğim ama orası çok sıkıntı abi.
Ha o tarafa gitmedim ben.
Abi bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika, mahallenin baronu abi.
Ya yürümedim ben, yürü şimdi bırak.
Ama hep hep
Abi merhaba, merhaba.
Abi çekiyor, kayıntıyor.
çekiyor çekiyor hep.
Merhaba, kolay gelsin. Hayır, hayır.
Mahalle parası buna dayı.
Abi pasta satıyormuş gibi yapıyor burada ballar var.
Bana bundan para var burada.
Belgesel çekiyordu ya.
Hayırlı işler. Merhaba, selamünaleyküm, merhaba.
Abi nereye biz abi?
Haydi pazara.
Bu kadar.
Haydi pazara.
Yok pazara, pazara
Dayıcım mahallemizin giyimcisine getireyim mi sana? Bak orada hep orijinal giyim satıyor.
Balıkçılarına gidelim, balıkçılara, pis balıkçılara.
Gel.
şeyde başka yer yok herhalde arkalarda.
Var var, her yer var.
Mahallemizde Lacoste, çay çorap.
Dayıcım.
Evet, mahallemizde çekimimiz devam ediyor.
Dayıcım burada abimiz var Recep abi. Burada giyim satıyor. Hepsi ithal. Hepsi yurt dışından geliyor abi. Zara, Lacoste, Gucci. Recep abi. Konuş abiciğim.
Ha, merhabalar, nasılsınız abi, iyisiniz?
Bir şey konuşacaksın.
İyiyim, teşekkür ederim.
Burada mı yaşıyorsunuz siz burada?
Evet, Serdar Mahallesi'nde yaşıyorum.
Tamam, nasıl e, işler son zamanları?
Bizim işler burada e, iyi.
Dayıcım bu, bu palto Türkiye'de yok.
Bizim gençlerimiz giyim kuşamına dikkat ediyor.
Evet.
Yani en fakiri bile düzgün giyiniyor.
Abi.
Kalite giyiniyor. Zaten biz ihraç malları satıyoruz.
Yani en büyük markalar bizde var. Serdar Mahallesi'nde. Diğer mahalleli arkadaşlara da sesleniyorum bu arada. Buyursun gelsin, satışlarımız açık.
Evet takipçilerim, herkesi, beyefendi ismi neydi?
Dayıcım şu pantolon. Dayı.
Recep.
Recep abi herkesi mahalleye bekliyor buradan.
Dayıcım bak şu pantolon Türkiye'de yok şu an.
Evet.
Bu Amerika'dan geldi buraya. Düşün yani.
Evet.
Renkli.
Amerika'dan.
Renkli.
İhracat malı, ihracat. Fabrikadan halka.
Bunu da buradan aldık dayı.
Aynen buradan aldık dayı.
Bak bunu da burada.
Evet.
Gucci.
Recep babamdan aldık bunu da.
Bütün mahalleyi, bütün mahalleyi giydiriyormuş Recep abimiz.
Bak. Evet, bunu da oradan aldık Recep
Bak üstündekini de oradan aldık.
Abi marka.
abiden.
Evet.
Çarpı.
Bütün İzmit'teki takipçilerimizi bekliyoruz, buraya gelsinler. Buradan alışveriş yapsınlar.
Evet.
Evet.
Evet dayıcım.
Uygun.
Uygun fiyat.
Uygun fiyat.
Uygun fiyat. Başka yere gitsen dünya.
Dayıcım biz istiyorsan büfeye gidelim.
Latif babayla tanış.
Evet, o zaman devam edelim şöyle arkadaşlar.
Büfeye gidelim dayıcım.
Babayla tanıyız.
Şu an tekrardan Yenidoğan Mahallesi'ndeyiz. Yenidoğan Mahallesi'ndeyiz, evet.
İşte gel konuş.
Yenidoğan Mahallesi. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba abi, siz nasılsınız?
Sağ olun, nasıl gidiyor hayat?
İyi diyelim, iyi olsun abi. Herkes tıraş olmak için aylığı bekliyor. Ay sonu işler biraz durgun oluyor. Öyle abi.
İsim ne senin?
Hüseyin Dolan Bey abi.
Sen bu mahallede mi oturuyorsun?
Abi ben bu mahallede bildiğim bileli bu mahalledeyim. Babamlar, annemler, dedemler hepsi burada abi. Doğma büyüme buradayız biz.
Anladım. Bu mahallenin tam olarak ismi ne?
Yeni Doğan Serdar Mahallesi abi. Manastır diyorlar.
Manastır diyorlar. Anladım.
Yani.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Eyvallah abi, buradan bütün seyircileri öpüyorum.
Tamam. Gel.
Yeni doğan çocuğu koyar çocuğu yani yani söyleyeyim bitti iş. Ha bak gel. Manzaraya bak, manzaraya, şu manzara. Size kapat.
Evet. Arkadaşlar şimdi tekrardan İzmit Yenidoğan Mahallesi'nden çıktık. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika içeride çekimimiz oldu. Şimdi buradan da çok istek geldi bu mahalleden. Şimdi ben normalde İzmitliyim. İzmit'te olduğum için mahalleden de çok istek geldi. Çekim yapar mısın dediler. Burada İzmit'te birkaç gün kalıp, biliyorsunuz en son İzmir'deydik. İzmir'den sonra tekrardan İzmit'e geldim. Burada birkaç gün çekim yapıp tekrardan en kısa zamanda İstanbul, Edirne, Tekirdağ o bölgelere gideceğiz. Şimdilik İzmit'teyiz. Birkaç gün İzmit'te kaldıktan sonra tekrardan yollara düşeceğiz arkadaşlar. Şimdilik YouTube, YouTube iyi gidiyor arkadaşlar. Kanalımızı yavaş yavaş büyütüyoruz. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Şu an arkadaşlar İzmit'teyiz. İzmit, Kocaeli, Yenidoğan, Serdar Mahallesi burası oluyor.
Şimdi birkaç gün İzmit'te kaldıktan sonra tekrardan gezilerimize devam edeceğiz. Bu arada videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapın, beğenin, beni takip edin. Yakın zamanda tekrardan İstanbul'a gideceğiz. İstanbul, İzmit. Şu an İzmit'teyiz. İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli. Evet arkadaşlar, burası da normalde böyle ara ara bu şekilde çekimler yapacağız. Böyle değişik ortamları göstermek ilginç. Benim de hoşuma gidiyor. Değişik kültürleri göstermek. Ara ara gittiğimiz illerde böyle çekimler yapacağız arkadaşlar. Burası da şu an İzmit'in en hızlı, en tehlikeli mahallelerinden bir tanesi. Tabi buralara biliyorsunuz yabancı kişileri almıyorlar. Yabancı kişilerin girmesi dışarıdan yasak. Gene sağ olsun arkadaşlarımız var. Onlara rica ettik. Bu şekilde çekim yaptık. Tanıdığımız arkadaşlarımız var. Onlara rica ettik. E ben de yaklaşık kırk yıllık İzmit'te olduğum için burada tanıdıklarım olduğu için rica ettim. Çekim yapmama izin verdiler. Yani normalde dışarıdan gelen bir insanı zaten o mahalleye almazlar. Şimdi bir iki gün daha buradayız. Bir de dediler ki abi dediler buranın bir de akşamını çek. Hem de şimdi birkaç gün sonra tekrardan gelip akşam videosu çekebiliriz. Şimdilik gündüz videosunu çektik. Yani birkaç gün sonra gelip akşam videosu çekebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Böyle inşallah videoları seviyorsunuzdur. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız yorum yazın. Yorum yazın arkadaşlar. Ben de böyle ara ara gittiğim şehirlerde size böyle ilginç yerleri tanıtmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Elimden geldiği kadar size göstermeye çalışacağım. Tabii şimdi birkaç gün sonra tekrardan bir plan yapacağız. İstanbul, Edirne, Tekirdağ inşallah nasip olursa o taraflara gideceğim. Birkaç gün daha İzmit'teyiz. İzmit. İzmit'ten sonra tekrardan yollara düşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik videonun sonuna geldik. Bu lütfen videolarımı izleyin arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın. Ne kadar yorum yaparsanız o kadar motive oluyoruz. Az çok demeyin. Paylaşın. Tekrardan hepinize iyi seyirler diyorum. Hoşça kalın.